Az kalmış ya, iki yüz yirmi kilometre.
Ne diyorsun deli ne? Çünkü beleş olduğu için.
Bana su verdi.
<laughs> Tuvaletten.
Hayır, tuvaletten değil.
Evet, tuvaletten.
Sensör var. Sensör uzatıyorsun, sana soğuk su veriyor.
Ya hadi git ya.
Ya ben burada tuvalet kağıdı gördüm.
Bana bak, bana bak.
Sabun gördüm ya. Sabun ya.
Bana bak, Nepal'de yüz Nepal rupisine beş lira veriyordun. Burada yüz bahta yirmi lira veriyorsun. Tayland'da sevdim diyorsun.
Canı sağ olsun. Canı sağ olsun.
<laughs>
<laughs> Canı sağ olsun. Bana su versin soğuk.
İyi tamam.
Bana tuvalet kağıdı versin ya.
Kandırıyor seni, kandırıyor. Senden bahtlarını alacak.
Oğlum adamın adamın
Bahtını tahtını yapacak senin. Bak. Ya hadi git tamam.
Welcome. Welcome to Thailand.
Tayland, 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 Tayland yolcusu Tayland, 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 Tayland.
Tayland yolcusu kaldı mı? Tayland yolcusu kalmadı. Biz on iki saatte Tayland'a geldik. dört saatlik yere on iki saatte geldik. Uçağımız tam beş saat sonra kalktı. Nepal'de saat üçte kalkması gereken uçak saat sekizde kalktı. Teşekkür ederiz. Ne Air, Airways'e, Airways'e teşekkür ederiz.
Tayland.
Exit diyor, exit.
Sen mi büyüksün, ben mi büyüğüm desene.
Hadi yendim.
<laughs> Nepali boy.
Böyle
Aa, bakabilir miyim?
madeni paramız var artık.
Vay.
Ve bence onlar. Ne bunlar? Bak. Khao San Road. Khao San Road. Sonunda gerçek yolu bulduk. Burada yollar var, köprüler var, asfalt var. Böyle yüksek yüksek binalar var. Burada böyle yerler var. Medeniyet. Hele gözünü sevdiğim.
Nasıl hissediyorsun kendini?
Şu an daha iyi.
Perdeli otobüsümüzü beğendin mi?
Otobüs dedim, perdeli oldu.
Ya, bu da bilet satıcısı ablacığımız. Bizden iki kişi yüz baht aldı. Yani yirmi T L'ye gidiyoruz.
Evet. Merkeze yüz T L, yüz baht.
Evet. Amca gece bir osurdu.
Azıcık.
Nasıl bir ama port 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 yaptı ortada bir şey baharat kokusu saldı, ben böyle Allah belanı vermesin ne kirledin diyorum.
İlk defa karma yatakhaneli bir yerde konaklayacağız bu gece. Yeni hostelimiz nasıl?
Güzel, kimse yok.
<laughs> Şu an bizden başka bir yatak dolu gibi ama sanırım dışarıya gezmeye gittiler. Burası Ender'in yatağı, alt kat. Burası benim yatağım, üst kat. Şöyle yastık kılıfımı da göstereyim mi? Rahat edemiyorum, ne yapayım. Burada böyle yalın ayak dolaşıyorsun. Terliklerimiz aşağıda. Al sana Thai masaj. Gördün mü?
Masaj, kayı masaj.
<laughs>
Kaç para oldu benim?
Burada bir menüye kırk lira verdim. Türkiye'de zaten yaklaşık otuz T L oldu yani. Bakalım tadı aynı mı değişik mi bilmiyorum. Angus.
McDonald's gibisi yok mu?
McDonald's gibisi yok.
I thought.
Sokaklarda yiyecek çok fazla şey var ama yani tatlarını bilmiyoruz. Bir de dünden beri çok açım yani. <laughs> Gerçekten doymadım yani. Masajcı, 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 her yer masajcı. Ha, tam sıçarken. Bak biz bu kanallara girmedik.
Kanal.
Artık bu Katmandu'daki gibi araçlar görmüyorsunuz tabii. Motorlar yine var ama en azından asfalt var, yol var.
Live the king, long live the king, long live.
Birileri şarkı söylüyor yine. Aa, tuk tuk.
Aa, şimdi geldik, yemek yiyeceğiz. Ne aldın?
Yerel bir kola aldım.
Yerel kola mı?
Evet.
Es kola.
E yani Coca-Cola içecek halimiz yok. Ben bugün es kola içeceğim. Es kola.
Evet, Le kola gibi bir şey herhalde buranın.
Deneyeceğiz bakalım ya. Bilmiyoruz.
Acayip.
Evet, bu pad thai. Fındık gibi bir şey. Soğanlı muanlı bayağı. Allah Allah. Bizim ananas vardı çantada. Ne oldu?
Yedim ben onu.
Ha?
Yedim yedim.
Şerefsiz ne zaman yedin?
Hello.
Ne zaman yedin?
Akşam yedim.
İnsan bazı
Burada her şeyin bir ruhu, bir bizdeki cinler gibi, periler gibi bir şeyleri olduğunu inanıyorlar. Ve şöyle kuş evine benzer bir şey tutuyorlar her binanın önünde. Çünkü arsaların e, parsel parsel kapattıkları tarlalarının da bir ruh olduğunu inanıyorlar. Onun önüne bir şeyler sunuyorlar. Galiba viski ikram etmişler <laughs> bu sefer.
Trafik lambası var. Lamba.
Şimdi pad thai deneyeceğiz.
Evet.
Bu abla bize pad thai yapıyor.
Tayland daha güzel. Daha çok yemek var.
Ya. <laughs> Mini karavan barlar var. Burada da insanlar oturuyor, bir şeyler içiyor. <laughs> Çok güzel ya. Her türlü içki var.
Garip bir simülasyonun içindeyiz.
ถามถาม
Niye şimdi ayak masajı yaptırıyoruz durup dururken bilmiyorum. <laughs> Yürüyorduk, yemek yemeye çıkmıştık. Burada böyle şey olması ilginç.
No good no good ฮะ Good no good Everybody good you know but not her. She very bad.
Herkes ayak masajı yaptırmış.
Ya.
Herkes rahat.
Biz ayak masajı yaptırdık.
Evet.
otuz dakikası doksan baht.
Aynen.
Yani yüz baht yirmi dersek kişi başı neredeyse e, yirmi T L verdik. yirmi yirmi kırk ama çok mutluyuz ya.
Boş ver parasını yani. Bunca hayatım boyunca boşuna yaşamışım.
Ya uyuyacaktım bir ara ben. Hatta
Ben uyuyorum galiba.
bütün Nepal'in yorgunluğunu attık şu an gerçekten.
Teşekkürler Tayland. Teşekkürler Tay Masaj.
Ay, yengeç, anne yengeç diyorum, şey akrep. Tuka bindik biz. Allah'a emanet gidiyoruz valla.
Ya şu dönme dolap.
Dedi.
Yani dönme dolap. Bu kadar para dönme dolap.
Kamerayı düşüreceğim, dur. <laughs>